Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkamda görmüş olduğunuz, daha doğrusu önümde görmüş olduğunuz El Primo'nun dükkandaki yeni teklifini alacağız. Yine elmasları harcayacağız. Çatır çutur sağa sola saçacağız. Ama olsun. Böyle teklifleri almak bayağı zevkli oluyor. Burada 150 taşa kostümü var. Kostüm bayağı güzel bu arada. Dansı mansı çok hoşuma gitti yani. Sırf o yüzden alıyorum. İki tane rastgele 1000 enerji 80 taşa çok pahalı aslında ama diğer teklifler için alacağız. Yapacak bir şey yok. 5 tane daha rastgele var. Ücretsiz diyor. 50 taşa 2500 altın var. Onu da alacağız. Sonda bir de efsanevi var. Güzelce patlatacağız yani. Sonra kostümü de deneriz zaten. Şöyle yavaştan tıklayalım. Siz de bu arada ben teklifi alırken kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kostümle ilgili düşüncelerinizi de merak ediyorum. Önüme geldi kostüm. Şöyle satın ala basıyorum. Onayladım. Ve çekirge Primo geldi. Elinde değişik bir şey de var. El çekirgeymiş bu arada adı. Şöyle dansını tekrar gördük. Şimdi seç dedim. Simge ile bir tane rozetini verdi. İki tane rastgele açacağız. Bir şey atmadı. Süper ender attı. 100 altın geldi. Bundan da ender attı. Yani bir tane efsanevi alsak gerçekten yani fazla görüyorlar bize ya. Şuradaki Efso ile birlikte iki tane Efso çok güzel giderdi. Neyse. Şu 79 taşı da harcayalım. Bu çok pahalıydı ama yapacak bir şey yok. Bir de gerek yoktu yani, ihtiyacım yoktu. 5 tane star rastgeleye geçtik. Hadi bari bunlardan bir tanesi Efso gizemli gelsin ya. Yok, destansı da kaldı. 200 altın. Bu da süper ender'de kaldı. Hiçbir şey alamadık yine. Yok arkadaş, vermiyor ya. 30 kredi. Ne yapayım 30 kredi. Neyse böyle böyle birikir diyeceğiz. Aa, süper ender yine. 100 altın. Valla 5 tane rastgele de açtık. Yine hiçbir şey atmadı. Şuradan da 50 taş alalım. Daha doğrusu 50 taş verip 2500 altın alalım diyecektim. Onu da aldık. Burada şimdi efsanevi bir tane hediyemiz var. Buna tıkladım. Ya üzülüyorum. Garanti efsaneviden alıyoruz sadece efsanevi. Neyse. Tam burada bir like patlattınız. Ben de efsaneviyi patlattım. Evet, bekliyorum. Evet, attınız like'ı, geldi efsanevi. Kostüm attı. Edgar kostümü. Bu kostüm geçen de dükkanda vardı. Bu kaç taşlık kostümdü unuttum ya. Ama fena değil. Tamam, devam diyelim. Bizde Edgar'ın daha güzel kostümleri var. Yine de almış bulunduk. Teklifi bitirdik. Primo'nun kostümü karşımızda. Ben de Primo zaten max ama şu şeyi, aksesuarı değiştirelim maçlara girmeden önce. Geri kalanı böyle kalsın mı? Süper saldırısı kullanacağım. Yok tamam, hızlanmak daha iyi. Tamam, bu böyle kalsın. Fantastik Uçuşlar map'inde maçlarımıza geçelim. Şöyle ilk maçımız geldi. Yanda da hemen Crow'un Brawl Pass kostümünü kullanan biri var. Videosunu çekmiştik onun da. Bir önceki videoya gidebilirsiniz. Şurada iki tane gördüm. Bu arada elindeki çekiç ne güzel öyle. Hemen şunları aldık. Gerçi o çekiç mi, balyoz mu, neyse artık. Neyse, şu iki enerjiyi aldık. Kostüm bu arada 150 taş olabilir ama oyun içi görüntüsü harika. Çok hoşuma gitti. Şuna bakar mısınız yani? Çok güzel valla. Burada da yenilerini koymamışız tabii. Onlara çok dikkat etmediğimiz için.
Neyse şöyle 3 enerji olduk. Ortadaki dörtlü kutu bana göz kırpıyor. Ulan Crow nereden geldin tutturdun onu. Güzel, ikisini daha aldık. Şu ikisini de alırsak var ya, of. 7 enerji olduk ve ortadayız tam. Buna kalkan gadget'ını, daha doğrusu gadget değil eşyasını almadım. Canı daha hızlı dolsun diye düşündüm. Çünkü canı zaten yüksek, kalkanla ekstra şeye gerek çok yok. Ama azalan can daha hızlı dolarsa daha iyi dedim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Mantıklı olan bu bence. Biraz bekliyorum burada. 8 kişiyiz. Bir de alan daralsın diye bekliyorum. Çok her yer açık ya. Kovalayamayız yani kimseyi. Biraz bekleyelim. Şu koldu mesela alabiliriz buradan. Ulan göstermeseydik iyiydi var ya. Şu kaykaylara hep takılıyorum ya. Bir şey değilmiş gibi duruyor ya. Ama vurulmuyor tabii ki de onlardan. Takılıyorum kaykaylara sürekli. Oo, iyi bizi kıskaca aldılar bu arada. Buradan da B sıkıyor. Süper. Piper Allah'tan saldı diyecektim. Bu ne arkadaş ya? Bayağı kötü durumdayız. Şunu alsaydım bari be. Bu arada biz az önce öldüğümüzde 6. olacaktık. Kaçıncı? 4. olmuş. Sıradaki maçımız da geldi. Hemen yanımızdaki kutuyu alıp soldaki ikiliye koşmaya çalışalım. Aşağıda da Frank gördüm. Frank'i utanmasa kutunun içine atacak yani. Bizde o şans yok tabi. O ikiliye gidebilir miyiz? Aslında dur bakayım. Masiye kardeş bunu hediye etti bize. Güzel. Ama Frank de bunları salmıyor bize. Muzlu oraleti saçma sapan bir nick, evet. Muzlu oralet. Ortaya atlayalım bari şöyle. Bak bu sefer burada kutu yok. Ama şu kutuyu sanki alırız gibime geliyor. Böyle bassam bassam hızlıca. Ne yapacaksın? Ultini mi atacaksın bize? Atamaz tabii ki de. Yine bir şekilde 3 enerji olduk bu arada. Hunharca geziyoruz map'in ortasında. Ama bu Edgar'ı bu tarafa sokmak istemiyorum. Aynen uğraşsınlar birbirleriyle diye. Aha o da ultiyi bize atmadı ha. Direkt başka birine attı. Buraya gelirler mi la acaba? Biraz bekleyeceğim burada. Ya buraya ya şu sağdaki çalıya sanki çıkarlar gibi de. Dur bakayım. Biz yine map'in ortasını aldık. 6 kişi de kalmışız. Burada biraz bekleyelim, alan daralsın. Bize bir yanaştı şöyle yine ama geri gitmeyi tercih etti. Bu burayı denedi bir tane. Çok da zorlamadı ama. Dur bakayım gelir mi buraya? Daha gelmez gibi. Bir kişi daha düştü bu arada. 5 kişiyiz. Edgar'la Messi var. Bir de Cordelius kaldı sanırım. Diğer kişiyi bilmiyorum açıkçası. Biz buradan devam. Bak da çok hoşuma gitmedi. Şuna vuralım şöyle bir tane. Evet aldık. Güzel aldık. Bu ne yapıyor? Gitsin öbür tarafa. Bu gadget iyi cidden. Aa, Frank yaşıyormuş bak. Ya niye böyle hunharca bana geliyorsun ki? Orada Edgar var işte. Git ona. Heh, biz iyi dolaştık buradan. Şimdi buna vurdum ama. Dur bakayım. Hadi be yapma. Gadget son anda doldu var ya, atamadım.
Bir sonraki maçımıza da bağlandık. Artık bir birinci olalım ya. Bir güzel kostümün güzelliğini bir gösterelim herkese. Az önceki maçta ultiyi attım ama hiç bahsedemedim bile yani. Kostüm incelemesinden bir anda 1000 kupa videosuna dönüştü gibi oldu. Bu Daryl da bize iyi darladı. Ama ne yapıp edip aldık o iki kutuyu. Yani buraya bakılır mı? Yine Daryl'la karşı karşıya geldik. Daryl'ı şu yanına atsam belki Mortis darlar dedim de. Sıfır enerji Mortis yemedi darlamaya. Birazcık burada duracağım. Çok az. Bekliyorum ama alan daha çok açık. Ama biz de 6 kişi kalmışız. Yok ya, işte bu map El Primo'ya aşırı uygun değil. Yani her taraf açık olduğu için uzaktan vurabilen birilerini kovalayamıyorsunuz yani, olmuyor. O yüzden bir tık pusarak oynamamız lazım. Şu Daryl'ı burada tutmamamı istiyorum da işte menzili büyük bizden ya. O bizi darlıyor asıl. Tamam, kötü kullandı ultisini. Gadget'ını da kötü kullandı. Baksana kimseye yetiştiremiyoruz. Bu arada düz vuruş animasyonu bile çok güzel ya. Git buradan. Lan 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 lan. Tamam, ultimi attım şöyle. Güzel kaçtım he. Düşüyordum valla. Az daha gidiyorduk. Tamam güzel. Canımızı geri doldurduk şimdi. Sıfır yüklü Mortis bile bize şey yaptı yani. Maçın başından beri Daryl'la uğraşıyoruz. Burada biri var mı acaba ya? Kimse yok. Trambolinle atlayayım desem ortadan yine Daryl gelecek. Bu arada sıfır yükü var Daryl'ın. Dönek la biz de. Tamam döndük. He dedik, okey dedik. Ellemeyeceğim şimdilik. Şurada biri var mı acaba? Burada da biri yok. Burada da 6 yüklü kedi varmış. Bize atlasa kedi alamaz bizi diye düşünüyorum. Git Daryl'a atla. Onlar da orta olmuş. Başkasına atladı. Ne o atladı? Sandy oynuyormuş la adam. İyi, onu da almış olduk. Şimdi şu sıfır yüklü Mortis yeni hedefim. Kedi aldı gibi onu zaten. Aynen. Kedi aldı. 8 yüklü kedi ya bu arada. Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Üçümüz orta gibiyiz şu an. Aha, Daryl'a vurdu lan. Çok iyi. Şöyle öbür tarafına geçebilirsem üstüne de ulti. Dur bakayım, alacağız mı? Aldık. Çok güzel birinci olduk. Aynen öyle. Güzel. Evet, bir maça daha bağlandık. Bu arada El Primo'nunkini aldık, özel teklif. Yani zincirli teklif diye, daha doğrusu işte enerji enerji veriyor diye. Ama şeyin de Spike ve Carl'ın da bir kostümü gelmiş. Onları da almamı oynamamı istiyorsanız muhakkak belirtin yorumlarda ve tabii ki de like'lara abanın. Olmadı onları da alırız, oynarız hep birlikte. Güzel kostümler, kötü değiller ama kolay kolay alacağımı sanmıyorum. Bu arada bunu alalım artık, aynen. Güzel. Tamam, buna koşturacağız diye 6 kişi kalmışız. Ben bu kostümü çok beğendim yani. Bununla El Primo'ya bine kasarız artık yani. Bunun getirdiği gazla. Çok beğendim. Aslında El Primo'da bir sürü kostümüm var ama hiçbiri bu kadar güzel gelmiyordu. Şimdilik çok El Primo'ya uygun bir map'te değiliz. Uygun bir map geldiğinde direkt başlarım kasmaya. Videosu gelir. Bu görünmez oldu ama ne tarafa gitti? Bu çalıya mı girdi? Daha da uzağa gitti bence. Yok, bu çalıya girmiş. Tamam, aldık onu da.
Bibi'den şöyle uzamaya çalıştım. Bir an o Mortis diye çok korktum ama aha buraya biri gelse var ya direkt gazın içine atarım. Gerçi trambolin var. Kolayına çıkamaz diyecektim ama trambolinle çıkar direkt. 15.000 canımız var. Şu an bir korkutuyor yine de beni. Yüklü vuruşu bayağı vuruyor çünkü. Yani ortalık yerde duran birisi alsa ya keşke. Ne yaptı o? Kendi kendini öldürdü. Şöyle. Lan oğlum benden önce biri insin bari. Kaçıncı olduk? Tamam. Şöyle son maçımıza bağlandık. Kaçıncı olursak olalım. Bu maçla birlikte bitirelim videomuzu. Gerek yok çünkü. Zaten map çok uygun değil El Primo'ya. Kimse yakalanmıyor. Kanser oluyorsunuz. Ya kostümü incelemiş olduk. El Primo'nun kupa kasma videosu daha uygun bir map'te gelir. Kasacağım yani. Çok hoşuma gitti bu kostüm. Yakın zamanda El Primo'yu 1000 kupa yaparız. Zaten güçlü bir karakter. Öyle dandik bir karakter değil. Rahatlıkla hesaplaşmada gidiyor. O yüzden eminim yani. Şimdilik şu son maçımızdan bir eksi yemeyelim. Güzel artı birinci olmaya çalışalım. Sonrasına bakarız artık. Ama kostüm gerçekten 150 taşlık kostüme göre. Gerçi artık 150 taşlık kostümleri de bayağı iyi yapıyorlar da. İyi olmuş yani. En son Porselen Surge'ü almıştık. Bunun da ondan aşağı kalır yanı yok yani. 7 kişiyiz bu arada. Buraları aldım yine ben ama her maçta olduğu gibi. Çok da fayda etmiyor yani buraları almış olmak. Mesela burayı bir Piper'la almış olsak var ya. Nasıl darlarız map'i. Piper mı oynasak, ne yapsak bu map gitmeden. Canım çekmedi değil yani. Piper'ı severim. Oynaması zor ama. 5 kişi kalmışız gevezelik edeceğiz derken. Şurada biri var mı acaba? Kimse yok burada. Dur ya, çok da göstermeyeyim. Gerçi Crow gördü herhalde bizi. Orada Mortis'le uğraşıyorlardı da. Bu yanlara doğru artık map kapandıkça gelsinler. Ona göre biz de birilerini avlamaya çalışırız. O aşağıdan bir 4 enerjili biri gözüktü ama kim acaba? Anlamadım kim olduğunu. Griff varmış. Geliyor ortalara doğru. Yavaştan çünkü alan gelmeye başladı. Bizim yerimiz çok iyi şu anda. Bak Mortis de iyice yürümeye başladı buralara doğru. İlk buraya mı gelir acaba? Vallahi ilk buraya geldi. Şöyle vuralım ona. Sen de atlayalım. Tabii hemen hemen hedef olduk. Yapacak bir şey yok vallahi. Dördüncü olduk. Kostüm güzel arkadaşlar. Şöyle ana menüye dönelim. Vallahi kostümü ben beğendim. 40 da kupa kasmışız kostümü oynayacağız diye. Kostüm bu şekilde. Beğenenler yorumda belirtsin. Videoyu da beğensinler. Bu videoluk bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.